Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine almış olduğumuz kartlarda ödülleri aramaya devam edeceğiz. Kartlarımız Ödül Yağmuru, Mega, her yönde ve Milyonerler Kulübü. Bakalım nasıl bir ödülümüz olacak kartımızda, kartlarımızda hep beraber sizlerle beraber göreceğiz. Totalde bin lira verdik. Bakalım ne kadarını kazanacağız ya da kaybedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, dört adet aldığımız Milyonerler Kulübü ile başlayalım sizlerle beraber. Şanslı numaralarımızı açtık. yirmi yedi, sekiz, yirmi beş, altı ve on altı. Bu arada hediyemiz olan kulaklığı teslim ettik. Bugün de maili geldi. Alan arkadaşımız e, mail attı. Ürünü teslim aldım. Çok teşekkür ederim diye. Güle güle kullansın. İlerleyen zamanlarda yine buna benzer çekilişimiz olacak. Bunun için lütfen kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hatırlatmak amaçlı söyledik arkadaşlar. Bakalım ilk kartımız bize bir ödül verecek mi? kırk bir, on dört, yirmi, on yedi, on iki, on beş, bir, kırk sekiz, kırk, otuz yedi, otuz dört. Anahtarı bulduk arkadaşlar. üç yüz liramız oldu. yirmi bir, yirmi dört ve otuz bir ilk kartımız üç yüz T L ile anahtar sembolüyle üç yüz T L kazandık arkadaşlar. Geçtik diğer bir kartımıza. <clears throat> yirmi dört, kırk sekiz, yirmi dokuz, yirmi bir ve onu arayacağız. on beş, on üç, yirmi altı, yirmi sekiz, on dokuz, kırk iki, yirmi iki, on bir, sekiz, on altı, kırk beş, dokuz, dört, otuz üç ve otuz iki. Bu kartımızda ödül yoktu arkadaşlar. Bir diğer kartımız yirmi iki, on bir, kırk, otuz dört ve yirmiyi arayacağız bu sefer.
kırk yedi, kırk bir, yedi, kırk dört, kırk dokuz, kırk iki, kırk sekiz, yirmi yedi, otuz sekiz, yirmi altı, bir, kırk üç, on dört, otuz üç ve on yedi. Bu kartımız da boş. Ve son kartımız, son kartımızın numaraları kırk dört, otuz yedi, <clears throat> on dokuz, kırk dokuz ve on sekiz, yirmi beş, otuz bir, otuz dört, altı, on sekiz, elli T L. Tekrar on sekiz, yüz T L oldu. yirmi dokuz, otuz altı, iki, otuz yedi de var, yüz elli T L. on dokuz, iki yüz T L, otuz beş, on yedi, sekiz ve otuz bu kartımızda iki yüz T L ödül verdi arkadaşlar. Milyoner Kulübü. Her yönde kazanla devam edelim. Çaprazdan gidelim. Çaprazda kaybettik. Bu çaprazdan gidelim. Burada da kaybettik. Burada da kaybettik. Geneli kaybettik görünüyor sevgili arkadaşlar. Şöyle açalım. Evet, yukarıdan aşağı gördüğünüz gibi yan yana. Buradan kaybettik. Bu kartımız boş. İki adet aldık. Diğer bir karttayız. Bakalım. Evet. Bu kartımızda da bir ödül yakalayamadık. Yan yana çaprazdan yukarıdan aşağıya gördüğünüz gibi ödül yakalayamadık arkadaşlar. Her yönde. İki adet aldık. Boş çıktı. Mega ile devam edelim. on dokuz, yirmi altı, yirmi, on yedi, on üç ve üç şanslı numaralarımızı arayacağız. on iki, dört, dokuz, on altı, on bir, yedi, iki, on altı, yirmi sekiz, on beş, bir, yirmi beş, iki, yirmi yedi, yirmi dört, beş, altı, on dört, yirmi iki ve on sekiz. Buradan numaralardan kaybettik. Ödüllere, bonuslara bakalım. Evet, bonuslar da boş. Bu kartımız boş çıktı arkadaşlar. Bir diğer kartı kazıyalım. on dokuz, altı, yirmi sekiz, on yedi, yirmi altı ve yirmi dokuzu arayacağız. on beş, dokuz, yirmi üç, on üç, beş, otuz, yirmi bir, yirmi dört, sekiz, on sekiz, on dört, üç, on bir, yirmi üç, yirmi beş, bir, dört, yirmi iki, yirmi ve yedi. Yine numaralar kısmı boş. Bonuslar bölümüne bakalım. Ama bonus kısmı da boş arkadaşlar. Mega ikide sıfır oldu arkadaşlar. Üçüncü ve son kart. beş, dokuz, on üç, üç, yirmi, on sekiz arayacağımız numaralar. sekiz, yirmi beş, yirmi altı, on iki, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi bir, on, altı, on beş, on dokuz, on bir, bir, yirmi üç, otuz, yirmi dokuz, on yedi, yedi, yirmi yedi ve dört sevgili arkadaşlar. Bonuslara bakalım. Maalesef bonuslar bölümü de boştu arkadaşlar. üçte sıfır çektik Mega'da. Evet, ödül yağmurundayız. Ödül yağmurunun şanslı numaralarını şöyle bir açalım. <clears throat> kırk altı, yirmi üç, on beş, üç, otuz sekiz ve otuz beş. İlk şanslı numara on yedi, kırk üç, on bir, kırk iki, yirmi dokuz, otuz yedi, yirmi yedi, on iki, on dokuz, kırk bir, yirmi bir, beş, otuz üç, yirmi sekiz, yirmi iki, kırk dört, otuz bir, kırk, otuz dokuz, on üç, kırk beş, iki, otuz dört ve altı arkadaşlar. Bonuslara bakalım. Maalesef bonuslar da boş. Ve son kartımız kırk bir, on üç, yirmi, on beş, <clears throat> on bir ve on. on yedi, kırk altı, dokuz, otuz altı, yirmi üç, kupa sembolü kırk iki, kırk beş, yirmi altı, altı, üç, otuz dokuz, kırk, bir, on sekiz, otuz sekiz, yirmi yedi, otuz üç, otuz bir, otuz, <clears throat> on dokuz, yirmi bir, on iki ve son şans numaramız kırk dört. Kupadan yüz elli T L ödülü var. Bonusları da bakalım. Maalesef bonuslarımız boş. Gördüğünüz üzere sembolden yüz elli T L ödül yakaladık. Bu kartımızdan iki adet aldık. Aldığımız kartın biri dolu, biri boş çıktı arkadaşlar. yüz elli bu kartımızda, iki yüz bu kartımızda, üç yüz elli, Ve burada da anahtar sembolüyle altı yüz elli T L kazandık. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar üç yüz elli eksi olarak kapatıyoruz yayınımızı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için ve yayını beğendiyseniz kanala abone olmanızı, beğeni ve yorumlarda bulunmanızı sizlerden rica ediyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olmanız dileğiyle. Hayırlı günleriniz olsun. Selamlar olsun.